Ya aslında oraya gitmek, oralara adım atmak da bir hayalin parçasıydı, başlangıcıydı. Bunu gerçekleştirdim diyebilirim. Orada şanssızlıklar yaşadık. Tam formayı aldığım dönemlerde 2 sene üst üste talihsiz sakatlıklar yaşadım. Açıkçası o özgüveni alamadım. Yani oynamaya devam edemediğim için sürekli o özgüveni de kendime alamadım. Ama benim için Fenerbahçe'de geçirdiğim her an, her saniye çok değerliydi. Hiçbir şekilde hiç kimseye ne üzgünüm ne kırgınım. Onlara da bu sene oynayacakları bütün maçlarda başarılar diliyorum. Ama o defter açıldı ve kapandı. Şimdi tekrardan Malatyaspor'dayım. Buranın başarısı için, taraftarlarımızın mutluluğu için mücadelemize devam ediyoruz. Şu ana kadar belki çok başarılı olamadık ilk 12 haftada ama onlar desteklerini bizden esirgemesinler. Bizler kendimizi bu şehrin evlatları olarak atfediyoruz. Buna da layık şekilde mücadele etmeye çalışıyoruz. İnşallah Malatyaspor'umuz 2017-2018 sezonundan beri Süper Lig'de ve Süper Lig'de renk katmaya devam ediyor. Bence bu Süper Lig'de de her zaman yakışacak bir takım. Profesyonel oynamaya başladığımdan beri en büyük hedeflerimden bir tanesi de buydu. Buna çok yaklaştığım dönemler de oldu. Özellikle Malatyaspor'da Fenerbahçe'ye transfer olmadan önceki son süreçte ligi takımımızla beraber ikinci bitirdiğimiz dönemde aslında davet edilmeyi beklemiştim. Ama nasip olmadı. Yaşım 28. Önümüzde çok güzel örnekler var. Burak Yılmaz örneği var. Çok büyük bir profesyonel. Hala milli takıma kaptanlık yapıyor. Gidiyor orada ve takımımıza katkı da veriyor kendisi. Biz çalışmaya devam edeceğiz. Yeni pırıl pırıl genç kardeşlerimiz de katılıyor. İnşallah Allah bir gün nasip ederse tabii ki performansımızı da çok üst düzeye çekmemiz lazım. Yani o seviyelere çıkmak öyle ya bugünden istiyorum deyip yarın olacak işler değil. Takım olarak, bireysel olarak sivrilmeye başladığımız zaman, iyi yerlere geldiğimiz zaman, performansımızı arttırdığımızda ben böyle bir takdirin gerçekleşeceğine inanıyorum. Bu doğrultuda çalışmaya devam edeceğim. Çıkmadık candan ümit kesilmez yani. Biz mücadelemize devam edeceğiz. Ay Yıldız formamız da inşallah bir gün giymek bize nasip olur.
Aslında milli takımımız Lucescu Hoca döneminden beraber birlikte yeni bir yapılanmaya gitti. Genç bir kadro. Bununla beraber Şenol Hoca döneminde de aslında son süreç haricinde bence kötü bir milli takım yoktu. Hepsinin emeği vardır. Hepsi bu ülkeye, bu formaya, bu armaya hizmet etmiş insanlar. Şimdi tekrardan yeni bir değerli bir hoca geldi. Stefan Kuntz hocamız. Kendisi de son iki maçta baktığınız zaman takıma çok pozitif enerji kattığını görüyoruz. Ama dediğim gibi yani çok kaliteli, çok yetenekli oyuncularımız var. Biz Türk milleti olarak aslında çok yetenekliyiz her anlamda. Yani bir işi yeter ki yapmak isteyelim, kafaya koyalım. Sonuna kadar mücadelemizi veririz, başarırız. Genç kardeşlerimiz, orada abilerimiz de var. Onlar da eminim ki ben de orada olsam veya X bir oyuncu da orada olsa hiç yani düşünmeden milli arma için elinden gelen mücadeleyi sonuna kadar verir. Onlar da aynı şekilde. Biz dışarıdayız, onlara dua ediyoruz. Bütün kalbimiz, dualarımız onlarla beraber. Çünkü milli takım hepimizin milli takımı. Başarılı olurlarsa biz de mutlu oluruz. İnşallah yeni hocamızla beraber de çok iyi yerlere gelir milli takımımız. Çünkü baktığınız zaman dünya sıralamasında hem kulüpler bazında hem de milli takım bazında çok iç açıcı yerlerde değiliz. Galibiyetlere, başarılara ihtiyacımız var. Bunun için de bence herkes mevcut kadroda olan, teknik heyette olan herkes elini taşın altına koyup elinden gelen her şeyi yapacağına inanıyorum. Bizler de Türk futbolcular olarak kardeşlerimize, arkadaşlarımıza, abilerimize sonsuz başarılar diliyorum. İnşallah her şey gönüllerice olur onların.